Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir film tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Filmimiz Midsommar. Türkçe'ye Ritüel diye çevirmişler. iki bin on dokuz yılında çıkmış bir film. Türü I M D B'de drama, korku ve gizem şeklinde yer alıyor ama bence gerilim daha uygun olacaktır bu filmin türünü söyleyebilmek, ifade edebilmek için. Korku türünde yer almasına rağmen klasik korku filmi kalıplarını biraz aşmış bir film bence. Çok aydınlık ortamlarda geçiyor film, yani gün ışığında geçiyor ve etraf çok güzel. Öyle sizi hani içine kapanık bir duruma sokmuyor. Türü açısından kalıplarının dışına çıkmış bir film bence. Film on sekiz yaş ve üzeri için çıkmış bir film. Aynı zamanda filmde çıplaklık ve cinsellik de bulunuyor. Yani ona göre izlemenizi tavsiye ediyorum. Hani aileyle oturup izlenilecek bir film değil. Tabii o ailenize de bağlı biraz ama hani annenizle babanızla oturup izlemeyin filmi. Filmin konusundan biraz bahsedecek olursak, Amerika'da yaşayan dört genç var. Bunların dördü de antropolog. Aralarından birinin bir kız arkadaşı var ve aralarındaki ilişki oldukça sıkıntılı, bocalıyorlar, ayrılmayı düşünüyorlar vesaire. Ha, incelemem bu arada incelemeden ziyade bir tavsiye bu. E, spoilersız olacak. Yani e, filmi izlemediyseniz rahatlıkla baştan sona e, dinleyebilirsiniz şu an söylediklerimi. Çünkü bir spoiler vermeyeceğim. Çünkü zaten tavsiye ediyorum izlemenizi. Bu dört arkadaş İsveç'e gitmeye karar veriyor. Çünkü İsveç'te bir Midsommar Festivali, yani yaz ortası festivali yapılacak. Bu festival pagan geleneklerinden gelen, yani İsa'dan önceden beri yapılan oranın yerel folklorik geleneksel şöleni diyeyim. Bu kız arkadaşı olan arkadaş da kız arkadaşını da davet ediyor. Yani aralarındaki ilişki sıkıntılı olmasına rağmen kızın bu arada bazı ailesel travmaları da var. Ve o da bu davete icabet ediyor. Beraber İsveç'e gidiyorlar. Burada oradaki yerel halkla falan tanışıyorlar. Ve baştan sona onların bu geleneksel şölenine tanıklık ediyorlar. Bir yandan tabii antropolog olanlar için aralarından birinin de tez konusu zaten. Özellikle not etmeye çalışıyor. Baştan sona izlemeye çalışıyorlar. Çok daha hakkında bir şey söylemeyeyim ama tabii korku ve gerilim türünde film olduğu için işlerin sarpa sarmasını ve kötüye gitmesini doğal olarak izleyici bekliyor. Film bence çok gerçekçi. Yani dediğim gibi korku kalıplarının dışına çıkmış, öyle jump scare'la falan korkutmaya, germeye çalışmıyor sizi. Onun yerine olayın aslında çok yaşanabilir olacağını bence hissediyorsunuz. Yani saf kötülük, her şey kötü gidiyor. Böyle doğaüstü olayların yaşandığı, canavarlarla boğuştuğunuz bir böyle gerilim filmi değil.
Daha ziyade gayet yaşanabilir ve e, gerçek olaylardan yola çıkılmış gibi ele alındığı bir gerilim filmi. Bu bence daha iyi hale getirmiş durumda filmi. Dediğim gibi görselleri filmin çok güzel. Yani içinde geçtiği ortam zaten harika. Filmin renkleri çok güzel. Yani baştan sona bence çok hoş bir görsellik sunuyor film size. Ben profesyonel film eleştirmeni değilim. Burada sizin bir arkadaşınız gibi film önerisinde bulunuyorum. Hani o yüzden çok ahım şahım bir e, inceleme veya öneri beklemeyin film hakkında. Dediğim gibi daha ziyade özellikle şu koronavirüsü karantina günlerinde size bir film önerisinde bulunmak istedim. Açıklama kısmına filmin trailerını koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Film İskandinav kültüründen örnekler vermesiyle de zaten bu konuyla ilgilenenler için de güzel bir fırsat. Filmde cinsellik ve çıplaklığın yanında bazı bu gore olarak ifade edilen hani kanlı e, görüntüler de var. Onun da haberini vereyim. Yönetmen Ari Aster'ın diğer bir filmi Hereditary. Yani Türkçe'ye Ayin diye çevirmişler onu da. Onu da önermişler. Onu da en yakın zamanda izlemek istiyorum. Çünkü yönetmenliğini bayağı beğendim bu filmde. Filmin oyunculukları da güzel. Çok ortaya böyle dökülen inanılmaz oyunculuklar yok ama çok gerek de kalmamış. Yani kötü bir oyunculuk da yok bence. Gayet iyi ayarda oyunculuklar da yapılmış. Ben filmin Director's Cut versiyonunu izledim. Oldukça uzundu. Yani üç saate yakındı. Siz e, normal hani sinemalara sürülmüş halini de izleyebilirsiniz. Ben yine de sıkılmadım. Ama derseniz eğer o kadar vaktim yok, yani normalini izlemeniz de size bir şey kaybettirmeyecektir. Bu benim ilk film önerimdi size. Bundan sonra böyle kısa videolar, kısa ses kayıtları halinde başka önerilerde de bulunmak istiyorum. Şu an tahmin ediyorum çok amatörcedir. Ama dediğim gibi arkadaşlarıma sadece yaptığım bir öneri gibi düşünün bunu. Zamanla sizlere başka başka filmleri de önerdikçe daha güzel öneri videoları, filmi daha kapsamlı ele aldığım videolarda yapacağımı düşünüyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.